Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Samet War. Oyuncudan beni tanıyorsunuzdur. Bugün ne yapacağız diyorsanız, bugün şu gördüğünüz Euro Truck Simulator ikiye ürün anahtarı hilesini sizlere paylaşacağım. Arkadaşlar, her neyse şimdi bir Google'a girelim. Google'a girdiğimizde arkadaşlar, ben bunu yeni buldum. Sizlere paylaşmak benim görevimdir arkadaşlar. Buraya şey yazıyoruz. E T S iki, ay E T S biraz mı? Ürün anahtarı. Buraya geldiğinizde arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Gördüğünüz siteye. Tabi ben bunu linkini vereceğim sizlere arkadaşlar. Direkt şu site videoyu atarken ben bunun linkini vereceğim sizlere. Ve şurada gördüğünüz dört tane kod var. Euro Truck Simulator ikinin serial kodları bunlar arkadaşlar. Her ben baştakini hep denedim. Baştaki oldu. Size de güvenliğiniz için baştakini yapın. Ve bunu kopyalayın arkadaşlar. Şimdi Google'da başka hiç işimiz kalmadı. Böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi Euro Truck Simulator ikimize bir girelim. Allah no yanlış hep çıkarıyor. İlk oynayalım. Ben de ürün anahtarı isteyecek. Söz edemem. Ürün anahtarı sil arkadaşlar. Bunu oyunu etkinleştir diyoruz. Ürün anahtarı doğrulanıyor diyor ama kabul etmeyecek. Gördüğünüz gibi. Şimdi modemi kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, modemi kapattım şu an. İnternetin gitmesini bekliyorum. Bir on saniye. Bir, iki. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modemi kapattığımızda bilgisayarda hiçbir yerde internet gelmediğinde ürün anahtarsız oyunu çok güzel oynayabileceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere.